Dostlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomun konusu bonk coin olacak. Bonk Coin'in geleceğinden bahsedeceğiz. Bonk Coin'i neler bekliyor? Bonk Coin buraya nasıl geldi? Bonk Coin'de hedef fiyatımızdan bahsedeceğiz. Dostlarım öncelikle Bonk Coin biliyorsunuz Solana'nın ilk büyük meme yıldızı, yani meme coin'i. Solana ekosisteminde hype gelmesiyle Bonk Coin çok güzel para kazandırdı yatırımcısına. Şu gördüğünüz büyük tepe Coinbase Binance listelemesinden sonra geldi. Ben zaten Bonk Coin hakkında çokça video çekip yatırımcıları uyarmıştım. Bonk Coin'in potansiyeli olduğundan bahsetmiştim. Dostlarım Coinbase listelemesi zaten double double çok güzel oldu. İlk önce hatırladığım kadarıyla Binance vadeli de listelendi. Vadeli de listelendiğinde ben direkt Bonk Coin Spot'a da geliyor diye bir video çekmiştim. Sonradan Spot'a geldi. Double çok güzel olan şey ise Coinbase'de, yani baba borsalarda listelenmesi oldu ve fiyatı gördüğünüz gibi şurada bomba bir şekilde yükseliş gösterdi. Sonrasında tabii ki yani tutanlar satmaya başladı. Satıştan kar edenler oldu. Sonrasında bu meme coin hype oldu geçtiğimiz bir ay boyunca. Şimdi stabil olarak buralarda devam ediyor. Şimdi Bonk Coin'de hedef aslında çok yukarılar olabilir. Çünkü Solana hype'ının ben devam edeceğini düşünüyorum. Solana hype'ı kolay kolay biteceğe benzemiyor. Hatta yeni meme coin'ler çıktı. Bu coin'ler hakkında Bomo olsun, yani Dogwifhat olsun, yani bir sürü meme coin çıktı ve güzel paralar kazandırdı. Solana'da benim hedefim 500 dolardır. Mega Boğa'da ben Solana'nın 500 dolara olacağını düşünüyorum. Tabii ki Solana ilerledikçe Bonk Coin'in de gelecek meme coin rallisinde 2-0 birden atacağını ben düşünüyorum.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.